Bismillahirrahmanirrahim. Başbakanın başörtüsü açıklaması. Sayın Başbakan'ın Gezi Parkı olaylarını destekleyen muhalefete hitaben 10 yıllardır başörtüsü nedeniyle eğitimden mahrum kalan üniversiteli gençlerin özgürlüğü konusunda ne yaptınız diye sormasını yerinde buluyoruz. Gezi Parkı olaylarını bahane ederek özgürlükleri savunma adına ortaya çıkanların geçmişten bugüne kadar başörtüsüne özgürlük için hiçbir girişimde bulunmadıklarını görüyoruz. Bu nedenle Başbakanın bu yöndeki eleştirisi yerindedir. Ancak sorunların çözümü makamında olanların yetkisiz kimseler gibi sızlanması ve şikayet etmesi ise tek kelimeyle acizliktir. Bir ayda toplanan 12 milyon 300 bin imzaya rağmen bu sorun hala varsa ve devam ediyorsa bu sorunları çözeceğiz diye iktidara gelenlerin ve 10 yıldır iktidarda olanların ayıbıdır. Sormazlar mı peki iktidar olarak siz ne yaptınız? Avrupa Parlamentosu da Gezi Parkı olayları hakkında polisin aşırı güç kullanmasını kınayan bir karar tasarısını onayladı. Türkiye'de yaşayan mütedeyyin insanların uğradığı mağduriyetler ve inanç özgürlükleri söz konusu olduğunda bu zulümlere seyirci kalan Avrupa Parlamentosu'nun Gezi Parkı hakkındaki kararını çifte standart ve iki yüzlülük olarak değerlendiriyoruz. Avrupa Parlamentosu'nun bu tutumu meselelere siyasi ve ideolojik yaklaştığını açıkça göstermektedir. Başörtülü Müslüman anneye yapılan aşağılık saldırı. Gezi Parkı bahanesiyle başlayan eylemlerde barbarlaşan bir grubun camilere saldırma küstahlığında bulunmasından sonra insanlıktan nasibini alamamış, gözü dönmüş bir grup saldırgan yanında 6 aylık bebeği bulunan başörtülü anneye alçakça bir saldırıda bulundu. Başörtülü anneye bayılıncaya kadar şiddet uygulayan ve her türlü hakarette bulunanların bu saldırısı İslam'a, onun ulvi değerlerine ve başörtüsüne olan tahammülsüzlüğün ve düşmanlığın apaçık bir göstergesidir. Bu çirkin ve iğrenç saldırıyı şiddetle lanetliyoruz. Bu olayı halktan gizleyen ve örtbas eden medya bu tavrının gerekçelerini açıklamalı ve kamuoyundan özür dilemelidir. Türkiye ve ABD'deki fişlemeler. Amerika Birleşik Devletleri'nin her ay 97 milyar veri topladığı ve kendi vatandaşlarının telefonlarını dinleyip kaydettiği haberleri dünya kamuoyunca yakından takip edildi. Milyarlarca insanın haberleşme, seyahat ve özel hayatına ilişkin fişleme yapan, tarassutta bulunan ve özgürlüklerinin savunucusu olduğunu iddia eden ABD'nin aslında bütün insanlık açısından özgürlükleri tehdit eden en büyük tehlike olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır.
Türkiye'de de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Türk Hava Yolları, Milli Eğitim Bakanlığı, PTT ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile veri paylaşım protokolü yaptığı haberleri basına yansıdı. Milli İstihbarat Teşkilatı konuyla ilgili açıklama yaparak bu yasal hakkımız savunması yaptı. MİT'in yaptığı bu uygulama kısaca fişlemedir. Bu ise anayasal koruma altına alınan hak ve hürriyetleri kısıtlayıcı bir uygulamadır. Özel hayatın gizliliği, mesken masuniyeti ve haberleşme özgürlüğü açıkça ihlal edilmektedir. Bu düzenleme vatandaşın en temel haklarından biri olan kişilik haklarına, özgürlüğüne, özel hayatına ve seyahat etme özgürlüğüne aykırıdır. Emniyet Genel Müdürlüğü, önleyici polislik adı altında plaka tanıma sisteminde öncelikle terör olaylarına karışan veya karışması muhtemel kişilerin ve araçlarının takip edilmesi konusunda polisleri uyardı. Bu uygulama devletin vatandaşına güvensizliği üzerine kurulmuş olan güvenlik eksenli politikaların yeni bir versiyonudur. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün plaka takip sistemi uygulaması bireysel özgürlükleri tehdit etmektedir. Devletin güvenlik bahanesiyle insanların özel hayatına yaptığı bu müdahale insan hakkı ihlalidir. Devletin vatandaşlarına olan güvensizlik paranoyası birçok insan haklarının ihlalini beraberinde getirmektedir. Roboski. Diyarbakır Özel Yetkili Savcılığı 34 kişinin katledildiği Roboski soruşturması konusunda 34 kişinin özensizlik nedeniyle öldüğünü vurgulayıp görevsizlik kararı verdi ve soruşturma dosyasını Genelkurmay Askeri Savcılığına sevk etti. Hem hakim hem sanık olunamayacağı aşikardır. Yargılama süreci zamana yaydırılmaktadır. Genelkurmay'ın açıkça sorumluluğu bulunan bir olayda soruşturmanın Genelkurmay'a bağlı askeri savcıda havale edilmiş olmasını Roboski katliamının örtbas edilmesi doğrultusunda atılmış bir adım olarak değerlendiriyoruz. Olayda kasıt olmasa bile hukuk devleti olmanın gereği yerine getirilerek olayın failleri mutlaka yargı önüne çıkarıp cezalandırılmalıdır. Mossad Başkanı'nın Türkiye'yi ziyaret etmesi. Mossad Başkanı'nın Türkiye'yi ziyaret etmesi ve bu ziyaretinde Milli İstihbarat Teşkilatı ile görüşmesini halkımızın ve coğrafyamızın hayrına görmüyoruz. İslam coğrafyasındaki ülkeler arasında fitne ateşini körükleyen İsrail'in bugüne kadar yürüttüğü politikaların İslam ülkelerine düşmanlık esası üzerine yürütüldüğü aşikardır. İşgalci İsrail'in bu düşmanlık politikasından vazgeçmeyeceği ve İslam ümmetinin hayrına olabilecek hiçbir girişim içerisinde olmayacağı da aşikardır. Türkiye'nin Amerika ve İsrail'e yakınlaşmasının ülkemize hayır getirmeyeceğini daha önceki beyanatlarımızda dile getirmiştik. Bu nedenle terör devleti İsrail'e hiçbir zaman güvenilmemeli, İsrail'le işbirliği yapılmamalı, mevcut bütün siyasi ve askeri antlaşmalar derhal sona erdirilmelidir.
Hasta mahkumların serbest bırakılması. Cezaevlerinde yardım almadan tek başına yaşamını sürdüremeyecek derecede ve sürekli hastalık hali olan yüzlerce insan bulunmaktadır. Cezaevlerinin kötü yaşam koşulları, ilgisizlik, bakımsızlık ve tedavisizlik nedeniyle maalesef bu tutuklu ve hükümlülerden bazıları hayatlarını kaybetmişlerdir. Bu insanlar ailelerinin, eşlerinin ve çocuklarının arasında huzur içinde ölme hakkından dahi mahrum edilmişlerdir. Bugünlerde hasta bazı mahkumların serbest bırakılmasını ise olumlu bir gelişme olarak karşılıyoruz. Cezaevlerinden cenazelerin çıkmasını sonlandırmak için bürokratik engellemeler derhal kaldırılmalı ve bu insanların tamamı bir an önce serbest bırakılmalıdır. İnanca yönelik saldırılar. Fransa'nın çeşitli kentlerinde Müslümanlara ve camilere yönelik saldırılar haftalardır sürmekte. Bir ay içinde 3 Müslüman bayan tesettürlü oldukları için saldırıya uğradı. Son saldırı olayı Argenteuil şehrinde gerçekleşti. Çarşaflı hamile bir Müslüman kadın darp edildi. Polislerin araya girmesiyle Müslüman kadın son anda linç edilmekten kurtarıldı. Müslümanlara yönelik bu düşmanca tavırları sergileyenlerin ülkelerindeki adli birimlerce etkin cezalara çarptırılmaması bizleri bu tür eylemlerin daha da artacağı endişesine sevk etmektedir. İran Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Komşumuz İran İslam Cumhuriyeti'nde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini adaylardan Hasan Ruhani kazandı. Sayın Ruhani'yi tebrik ediyoruz. Yeni Cumhurbaşkanından İslam devriminin asıl değerlerine ve İmam Hümeyni'nin çizgisine sahip çıkmasını, emperyalistlerin İslam coğrafyasındaki işgal ve sömürü hesaplarını bozacak, Müslümanların kendi iç ihtilaflarını giderecek ve İslami vahdeti sağlamaya yönelik bir siyaset takip etmesini bekliyor ve başarılar diliyoruz.